Tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir video gelmiyor YouTube'a. Ama artık video atmayı düşünüyorum. E bazı olaylar böyle çok bazı çok böyle olaylara girdik. O yüzden olmadı. Artık video atmak istiyorum. Maalesef bir süredir video atamıyorum ama artık atacağım arkadaşlar. Bundan sonra umarım çok daha dolu videolar gelecek ve daha iyi videolar çekeceğim. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ki ben en sonda da bir video çekmiştim. Tabi onu gösteririm şu an size. Bir video daha çekmiş, çekmiştim. Aslında biraz böyle YouTube'u bıraktım gibi bir şey oldu orada. Nasıl bir şey oldu? Bazı olaylarla ilgili video atamıyorum. Ba- bayağı olaylar oluyor. Yani bilmiyorum. Biraz video çekeceğim. Artık video çekmeyi düşünüyorum. Özellikle e, YouTube'a videolar çok çekmeyi düşünüyorum. Artık öyle ne oldu orada? Böyle bir YouTube'u sanki bıraktığımı sandılar. Ama arkadaşlar ben YouTube'u daha bırakmadım. Ben daha YouTube'u daha bırakmadım. Ben iki yıl sonra bırakacağım YouTube'u. iki yıl sonra bırakacağım YouTube'u. Vallahi bak. Ama öyle yani çok videolar gelecek. Bayağı videolar da çekeceğiz. Bayağı dolu videolar çekeceğiz. Biliyorsunuz ki çok böyle bayağı maçlar oldu. İşte Fenerbahçe şey Şampiyonlar Ligi'nden elendi işte. Bir şey olmaz. Hani Göztepe'ye de sıfır sıfır kaldık. Hiçbir şey olmaz. O sorun değil. Bizim Trabzonspor'la maçımız var. Ama Trabzonspor bugün değil. Birkaç gün sonra Trabzonspor'la maçımız var. E, Galatasaray'la maçımız daha çok var. Bir iki üç ay var. Tabii YouTube'da çok böyle short videoları atıyorum ama videoda atıyorum size zahmet. YouTube'da video niye çok fazla çok short videosu atıyorum? Arkadaşlar çünkü short videosu şey ya, ben videoları uzun çekemiyorum. Çünkü bazı olaylar oluyor ve benim benim bazen köpeğimle dışarı çıktırmama izin veriyorlar.
Yani öyle videoları atacağım. Uzun video da atacağım. Short videosu da atacağım. Tabii short videosu bayağı attım. Videoda biraz var. Fazla var hem de. Ama öyle sizin umurunuzda daha güzel videolar çekeceğim size zahmet. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. E, tabii konuşma bu kadar değildi. Çünkü arkadaşlar ben kaç gündür video atmıyorum. Biraz konuşalım istedim. Mesela ilk önce ben ben nasıl şey oldum? Ben ilk önce şöyle bahsedeyim. Benim aslında şu an altı tane kanalım vardı. beş tanesi, hayır dört tanesi silindi. Evet dört tanesi. Bir tanesi Kraizman Berkay. Bir tanesi de Bilal Ekşioğlu. Bir Bilal Ekşioğlu daha vardı. Sonra da bir tane de Abdülbakibilalekşioğlu vardı. Ama iki kanalım var herhalde. İnşallah bu kanalım da silinmez, kapadığımız. dört dört kanalım kapatıldı. Ben kaç kanal kapadım? Böyle telif hakkı yiyoruz. Telif hakkı yemeyince kanal kapanamayabilir. üç telif yiyince kanal kapanabilir. Sakın o telifli videoları silmelisiniz. O telifli video, eğer üç tane telifli videolar görürseniz kanalınız kapatabilir. En iyi çare o videoları silmeniz. Telifli videolarını silmeniz, kanalınız kapanmasın diye. üç telif hakkı var. üç telif yerseniz eğer videolarınıza e, üç telif yerseniz videolarınıza e, kanalınız kapatılır. O yüzden bu çok kötü bir şey. O yüzden telif yemeden bir videolar çekin böyle. Mesela çok böyle kötü videolar çekmeyin. Telif yemeyin. Telif yerseniz o videoyu silmek zorundasınız mecbur. Çünkü o videoyu tekrar yüklerseniz o videoya bir daha telif atar mı onu bilmiyoruz. Ama bir daha telif atarsa onu sile, sileceksiniz abi. üç tane telif hakkı yerseniz, hayır bak. Bir telifte kapanmıyor. İkincide de kapanmıyor. Üçüncüde ka- hesap kapanıyor, hesap. Benim dört tane hesabım kapandı telif hakkıyla. dört tane kanalda ben telif hakkı yedim. Neden bilmiyorum. Ama bütün videolarda yemedim yani. üç telif hakkı yedim ve kanalım kapatıldı. En en fazla attığım videolar o Bilal, en eski Bilal Ekşioğlu kanalı. Onda çok video var ama o tabi kapatıldı. Çok short çektim onda. Artık bu kanalda da video çekeceğim. Size zahmet ama arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bazen de o Fener Edit kanalıma edit videoları çekiyordum. Ama o tabletimi bulamıyorum. O tabletimden daha video çekmiyorum. Ama bu telefondan ben YouTube'u bırakmam. Ama bilmiyorum. Tabi tablet tabletimden de biraz telif hakkı var. Oğuz Aydın gibi editlerde bayağı telif hakkı oluyor özellikle. Telif hakkı olduğu için onları silmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Yoksa üç tane telif yiyorsak eğer, üç tane telif yiyorsanız eğer kanalınız kapanabilir. Ben biliyorum. Arkadaşlar bakın, burada bir telif hakkı var. Bir telif varsa bile silin. Bakın üç telif olmasın. Bir telif varsa bile silin. Bak böyle çok telif yemeyin. Sonra bilmeden üç tane telif yersiniz. Sonra da kanalınız bilmeden kapanabilir. O yüzden dikkatli olun. Sizleri çok seviyorum. Bu videoda bu kadardı. Daha fazla bu videoların gelmesini istiyorsanız, bu konuşma videolarının gelmesini istiyorsanız ve daha fazla short videosu çekmemi istiyorsanız ve daha fazla video çekmemi istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.